<laughs> Daha hızlı salla, daha hızlı. Yaşasın, uçuyorum. <laughs> Daha hızlı, daha hızlı. Of yeter, yoruldum. Bir yerden kahkaha sesleri geliyor. Acaba bu kadar eğlenceli olan şey ne? Gidip bir bakmalıyım. Hadi in, sıra bende artık. Çok sallandın sen. Aa, burada salıncak varmış. Demek sesler salıncaktan geliyormuş. Ben de sallanabilir miyim lütfen? Çok canım istiyor. Ama sıra bendeydi. Sıranı bekle. Tamam, sıramı beklerim. Hadi siz sallandıktan sonra beni de sallar mısınız? Of, bu kız da nereden çıktı ya? Kardeşim ben indikten sonra sen bin, tamam mı? Bu kızı bindirmeyelim. Tamam, haklısın abla. Nereden çıktı birden? Hadi ben biniyorum şimdi. Hey, ben süper kahramanım. Konuştuğunuz her şeyi duydum. Beni neden bindirmiyormuşsunuz? Çünkü burayı ilk önce biz kapmıştık. Sen sonradan geldin. Sabahtan beri burada sallanmak istiyoruz. E sallanıyorsunuz zaten. Sesinizi duydum ben. Olsun, git buradan. Seni istemiyoruz. Ya of, tamam. Heh, sonunda gitti ya pis kız. Nereden çıktı birden? Neyse abla, birazcık seni sallayayım da sonra ben de bineceğim. <laughs> Çocuklar çok üzgünüm. Ne oldu baykuş kız, iyi misin? Bir tane salıncak gördüm. Binmek istedim ama iki tane kız sallanıyorlardı. Dedim ki sıraya geçeyim sonra beni de bindirin olur mu dedim. Hayır dediler, kovdular beni. Ne, kim? Seni nasıl kovarlar? Hemen gidip onlarla konuşalım. Değil mi kertenkele çocuk? Salıncak mı dedim. Ben de salıncakta sallanmak istiyorum. Hadi gidelim. Nerede? Ben de, ben de. Hey, bu sizin salıncağınız değil. Bütün çocukların salıncağı. Evet, kedi çocuk doğru söylüyor. Herkes sıraya girip herkes sallanabilir. Ya az önce beni bindirmiyordunuz. Olamaz kardeşim, çok kalabalıklar. Bunlar bizi döver kesin. Evet, ne yapacağız abla? En iyisi kaçalım. Haklısın, hadi kaçalım buradan. Aa, <laughs> koş koş. Oh be, sonunda kurtulduk onlardan. Önce kim sallansın? İlk ben gelmiştim kedi çocuk. Zaten kızlar da beni bindirmedi. Çok üzdüler. İlk ben sallanayım, olur mu? Tamam, hadi bin sallayalım seni. Biniyorum. Yaşasın. <laughs> Baykuş kanatlarımla çok güzel sallanabiliyorum. Şuna bakın. Daha hızlı, daha hızlı. Oo, uzaya çıkacağım neredeyse.
Haha, dök, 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 dök. Tamam, geliyor. Ah, ha, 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 ha. Daha fazla dök, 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 dök. Oo, tamamen üstünü kapat hadi. Tamam ya, birazcık bekle. Makine dayanmadı. Bu kadar yeter mi?
Bu kadar yeter. Şimdi asıl eğlence şimdi başlıyor. Şimdi üstüne atlayacağım. Hazır mısın? Göbeğine atlayacağım. 3, 2, 1. Hoppa. Aa. Ne yedim böyle? Göbeğin taş gibiymiş. Ayaklarım kırıldı. Yumuşak olmasını bekliyordum. <laughs> Göbeğimi kumla doldurduğun için olabilir mi acaba?
Baba, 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 baba.
Hey durun. Kızlarımın sesi bu. Beni çağırıyorlar. Gidip bir bakayım ne olmuş.
Baba, baba, baba.
Dayanın kızlarım, geliyorum. Ah, ne oldu? Söyleyin çabuk.
<laughs> Baba, parka çocuklar geldi. Bize saldırdılar, bizi dövdüler. Biz salıncakta sallanıyorduk. Bizi salıncaktan kovdular.
Ne? Kimse benim kızlarımı dövemez. Bekleyin, arkadaşlarıma haber vereceğim hemen. Çocuklar, parka çocuklar gelip kızlarımı dövmüşler. Çabuk bana yardım edin. Gidip o çocukları bulmalıyız. Hadi gelin benimle çabuk. Ne? Arkadaşımın kızını kimse dövemez. Hadi gidelim. Oh. Geliyorum. Ah. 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 Koşun koşun koşun, kimse kızını dövemez. Beni de bekleyin. Hey, beni de bekleyin, durun. İşte geldim. Bu çocuklar olmalı. Haklısınız, bu çocuklar.
Eyvah, bunlar da kim? Merhaba dev amcalar, siz de kimsiniz?
Sesini kes çabuk. Minik böcek. Hanginiz kızımı dövdü?
Biz kimseyi dövmedik.
Yani kızıma yalancı mı demeye çalışıyorsun sen?
Hayır, gerçekten kimseyi dövmedik.
Gözlerinizden anlarım. Bakalım. Gözümün içine bak. Ne oldu ya? Yoksa sen mi dövdün?
Biz kimseyi dövmedik, yemin ederim.
Peki kızımı döven çocukları gördünüz mü?
Kızınız mı? İki tane miydi?
Evet, iki kızım var.
Biz buraya geldiğimizde kızlarınız buradaydı. Sonra biz de salıncağa binmek istediğimizi söyledik. Kendileri gittiler.
Öyle mi oldu? Kızlarım bana öyle anlatmadı ama. Evet, doğruyu söyleyin çabuk. Yoksa bu salıncağa bineriz ve salıncak kırılır. Oh, oh. Hey, ne yaptığını sanıyorsun sen koca ayı? Şakanın sırası değil. Kızımı hanginiz dövdü?
Gerçekten doğru söylüyoruz. Kimse dövmedi. Biz geldik, onlar gittiler sadece. Hiçbir şey yapmadık, konuşmadık bile.
Ben aslında birazcık konuştum. Salıncağa binmek istedim ama beni bindirmediler. Kovdular. Dediler ki önce biz geldik.
Kızlarım mı sizi kovdu?
Evet, sizin gibi çok kabaydılar.
Ben kaba mıyım?
Evet, gelip direkt bizi suçluyorsunuz. Biz kimseyi dövmedik.
Haklı olabilir değil mi? Evet, bence bu çocuklar doğru söylüyor. Kızlarını bir gözden geçir, yalancı olabilirler. Özür dilerim çocuklar. Kızlarımla gidip konuşacağım. Bir daha yalan söylemesinler. Bir yanlış anlaşılma oldu. Senden de özür dilerim, seni korkuttum.
Evet, beni çok korkuttun. Affetmiyorum seni.
Affetmiyor musun?
Tamam tamam, affediyorum.
Ne güzel oynuyorduk kumda ya. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hey, ben sıkıştım burada. Çekilsene. Çekil. Oh. Ay. Ah, sonunda çıkabildim. Ben de gideyim.
Ay çok korktum. Onlar da neydi öyle ya? Evet. Bir daha tanımadığımız hiç kimseye bulaşmayalım bence. Bunlar bizi çiğ çiğ yerdi. Ey, abartma sen de. Bence yapmazlardı. İyi insanlara benziyorlardı. Baksana dokunmadılar bile. Gerçi haklısın, evet. Kimin hatalı olduğunu da anlayıp gittiler. Evet, hatalarını kabul edip özür bile dilediler bizden. Çok iyi insanlardı. Ben korktum birazcık ya. Ben bir daha salıncağa binmeyeceğim. Of. Ne kadar kötü kızlar bunlar. Gidip yalan söylemişler bir de babalarına. Pijamaskeliler bizi dövdü demişler. İnanabiliyor musunuz? Evet. Siz salıncakta sallanacaksanız sallanın. Ben gidiyorum. Çok korktum çünkü. Ben de korktum ya. Ben de gideceğim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Çok tatsız olaylar yaşadık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.